Dostlarım bugün bir tane yeni açılmış deneme bonusu veren site, bir tane de az bilindik deneme bonusu veren site paylaşacağım. Sitelerden birisi yatırım şartsız, diğeri ise yüz T L yatırım şartlı deneme bonusu veriyor. Yatırım şartsız deneme bonusu veren sitemiz yeni dostlarım. O yüzden güzel bir site paylaşacağım size bugün. Hadi hızlıdan ilk sitemiz ile başlayalım. İlk sitemiz ekrandan da görebileceğiniz üzere yüz T L deneme bonusu veriyor. Sitenin güncel adresi üç yüz doksan üç. Deneme bonusunu bonuslar bölümünden otomatik olarak alacaksınız. Bu deneme bonusunu spor ya da slot oyunları için kullanabiliyorsunuz. Sporda kullanacaksanız almış olduğunuz bonus ile minimum iki maçtan oluşan kombine kuponlarda ve her bir seçimin de minimum bir elli oran olacak şekilde bir katı çevrilmesi lazımmış. Eğer slot oynayacaksanız da tüm slot oyunlarında geçerliymiş. Ayrıca free spin satın alımı da serbestmiş. Bonusu nasıl alacaksınız hızdan göstermek istiyorum. Çünkü ben size kısa yolunu göstereceğim arkadaşlar. Öteki türlü biraz daha zor alabilirsiniz. İlk olarak üyeliğinizi açıyorsunuz ve üyeliğinize giriş yapıyorsunuz. Ardından ana sayfada ok ile gösterdiğim yere tıklıyorsunuz. Sizden kullanıcı adınızı istiyor. Yazıp devam ediyorsunuz. Ardından zaten bonuslar karşınıza çıkıyor arkadaşlar. Seçip talebinizi iletiyorsunuz. Deneme bonusundan bakiyenizi bir K yapmanızı istiyorlar. Yaparsanız da yüz T L yatırım şartı var. Yatırım şartını yerine getirip iki yüz elli T L çekebiliyorsunuz. Dostlarım birinci sitenin adı Sosabet. Hadi şimdi yeni açılmış yatırım şartsız deneme bonusu veren ikinci sitemize geçelim. İkinci sitenin güncel adresi dört yüz. İkinci sitemiz yüz elli T L nakit deneme bonusu veriyor. Bakın bu siteden deneme bonusunu alabilmek için videoyu atlatmadan izlemeniz lazım. Yoksa bonusu alamayabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü siteye ilk kayıt esnasında site sizlere bir mail doğrulama kodu yolluyor. Bu kod yüzde doksan dokuz ihtimalle spam kutunuza düşüyor. Eğer spam kutunuzu kontrol etmezseniz kodu göremeyeceksiniz arkadaşlar. O kod olmadan da üyeliğinizi açamayacaksınız. Olur da spam kutunuzda da kod gelmiyorsa farklı bir mail yazıp o şekilde deneyin arkadaşlar. yüzde doksan şekilde spam kutunuza kod gelecek. Şimdi ben bunu söylemeseydim birçok kişi kod gelmiyor, senin paylaşacağın siteyi bilmem ne diye başlayacaktı. Rica ederim videolarımı atlatmadan izleyin arkadaşlar. Ben zaten gerekli trikleri sizlere söylüyorum. Çünkü ben de sizden önce o siteden deneme bonusunu almış oluyorum arkadaşlar. Sizin yapmış olduğunuz aşamalardan ben de geçmiş oluyorum. Her neyse bu yüz elli T L'yi isterseniz sporda isterseniz de kazinoda kullanabiliyorsunuz. Sporda çevirecekseniz futbol ve basketbol maçlarında on katı kadar çevrim şartı var. Kuponlar minimum ikili maç olacak şekilde oynanmalı arkadaşlar. Ve her birinin de minimum bir elli oran olması gerekiyor. Slot ve canlı kazinoda oynayacaksanız yine on katı kadar çevrim şartı var. Eğer rulet oynayacaksanız on iki sayıdan fazlasını kapatamıyorsunuz ve bire iki veren bahisler yasakmış. Deneme bonusundan yedi yüz elli T L yaparsanız yüz elli T L, bin beş yüz T L yaparsanız da üç yüz T L yatırım şartsız çekebiliyorsunuz. Deneme bonusunu bonus talep menüsünden otomatik olarak alacaksınız arkadaşlar. Hızlıdan göstermek istiyorum çünkü ufak bir farklılık var arkadaşlar. Üyeliğinizi açınca ana sayfada sağ alt tarafta profiliniz var arkadaşlar. Ona giriyorsunuz. Oradan bonuslar kısmına tıklıyorsunuz. Ardından menü aşağı doğru açılıyor. Bonuslarım kısmına tıklıyorsunuz ondan sonra. Ve karşınıza spor ya da kazino bonusu çıkıyor. Hangisini istiyorsanız seçip alıyorsunuz arkadaşlar. Dostlarım bu sitede free spin satın alımı yasakmış. Ona dikkat edersiniz. Sitenin adı MaxWin. Yeni bir site dostlarım. Rica ederim böyle siteler görmek istiyorsanız beğeni atın. Beğeni atın ki ben de daha fazla süre arayıp bulayım, paylaşayım. Hepinize çok çok teşekkür ederim. Yarın yine bu saatlerde görüşmek